Başlamak istiyorum. Aslında sokağın gündeminde ama tabii siyasetin de en önemli gündem maddelerinden biri. Ve son günlerde ekonomide kurda bir hareketlilik yaşanıyor. Bu hareketlilikle ilgili neler söylersiniz?
Göksu Hanım, döviz kurudaki artışın hiçbir ekonomik temeli, hiçbir gerçekçi nedeni yok. Spekülasyona dayalı bir sürecin tam ortasındayız. Türkiye siyasi ve ekonomik olarak abluk altında. Bunu görmek zorundayız. Bugüne kadar bilhassa 24 Haziran seçimlerinden sonra 4 kur saldırısına maruz kaldık. Kur yükseliyor, yükseliyor da bu kur yükselişi Türkiye'nin yükselişini sekteye uğratmak için planlanıyor. Kuru, yani dövizin fiyatını muhalif bir dille değerlendirip battık, bittik, mahvolduk diyenler bir defa gerçeği konuşmuyor ve sorumsuzluğun içerisinde bocalıyor. Türkiye ekonomisi 3. çeyrekte %7,4 büyüdü Göksu Hanım.
Sayın Yönter, muhalefetin bir ısrarı var. O da enflasyonun artmasında faizin artması yönüne bağlıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz muhalefetin bu açıklamalarını?
Şimdi faiz lobisi faiz istiyor. Dünyanın neresinde bu kadar yüksek faiz var Göksu Hanım? Türkiye faiz oranları açısından Avrupa'nın bir numarası, küresel ekonomide de diğer ülkelerle mukayese edildiğinde ilk 10 ülkeden bir tanesi. Bizim ligimiz gelişmekte olan ya da 3. dünya ülkeleri diye tabir edilen ülkeler olmamalı. Faiz enflasyon arasında kısa dönemli bir ilişki olabilir. Ama uzun vadeli bir perspektifle ele aldığımızda faizin üretim yapısı üzerindeki tahribatı o kadar büyük ki. Faiz artışı işsizlik demek. Faiz artışı yoksulluk demek. Faiz artışı kapanan fabrika demek. Faiz artışı ümitsiz, heyecanını kaybetmiş nesiller demek. Faizin hem inanç boyutu var, hem ekonomik boyutu var. Yani Türkiye ekonomisini ikide bir faiz konusuna getirip dayamak bir defa rasyonel ve akılcı bir tutum değil. Ekonominin gerçekleriyle bağdaşmıyor. Biz üretmek zorundayız. Biz gelişmek zorundayız. Biz kalkınmak zorundayız. Paradan para kazanmak nedir Göksu Hanım? Nedir?
Amerika'daki faiz oranına bakın. Avrupa Birliği ülkelerinin faiz oranlarına bakın. Neredeyse %0. Japonya bakın. Bu kadar bir yalın gerçek karşımızdayken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın başta olmak üzere takip edilen doğru ekonomi politikaları kapsamında faizi niye indiriyorsunuz diye çığırtkanlık yapması bir defa aklı selim davranış değil. Geçmişte aynı Sayın Kılıçdaroğlu niye faizi yükseltiyorsunuz diyordu. İndirin diyordu. Getirin kararı diyordu. Bir yasayla %1'e indirelim diyordu. Biz de destek vereceğiz diyordu. Ya bu akıl sahibi madem geçmişte faizin inişine bu kadar destek veriyor, şimdi niye aynı tepkiyi göstermiyor? Bunlar maalesef küresel sermaye çeteleriyle, faiz lobisiyle, enflasyon lobisiyle, rant gruplarıyla, para baronlarıyla, tefecilerle bir ve beraber hareket ediyorlar. Türkiye'yi o sözümün, konuşmamın başında ifade ettiğim gibi abluk altına almaya çalışıyorlar. Bunun siyasi ayağı zillet cephesi. Cumhuriyet Halk Partisi. Sanki Türkiye sabah kurulmuş, akşam batacak, çökecek bir ülke gibi. Bunların dilinde böyle. Faiz bir musibet. Faiz ekonomik açıdan da bakalım, vicdani açıdan da bakalım, insani açıdan da bakalım, İslami açıdan da bakalım. Doğru değil. Hükümet bir ekonomi politikası takip ediyor. Üretim arttıracağım diyor. Türkiye'yi geliştireceğim diyor. İstihdam sağlayacağım diyor. İş adamısınız. Yüksek faizden kredi alıp yatırım yapar mısınız? Mümkün değil. Bu döneme son verilmesi lazım. Böyle gelse de böyle gitmemesi lazım. Türkiye bu cendereden, bu tuzaktan süratle kurtulmalı. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in ifade ettiği gibi ekonomide yeni bir hikayeye ihtiyaç var Göksu Hanım.
Yeni bir yol haritası mı çizildi?
Yeni bir hikaye, yeni bir yol haritası, yeni bir hikaye. Ve bu hikayede milletimiz kazanmalı, insanımız kazanmalı, geleceğimiz kazanmalı. Artık biz yatıp kalkıp, yatıp kalkıp spekülatörlere çalışamayız. Para üzerinden para kazananlara hizmet edemeyiz. Alın terlerimizi, emeğimizi bir kaynak transferi vasıtasıyla yabancı ülkelere gönderemeyiz. Buna bir son verilmeli. Japon kadınlar var. Japon kadınları birikimlerini carry trade denen yöntemle Türkiye'de değerlendiriyorlar. Uzun dönemde çok para kazandılar. Spekülasyondan. Ve bu carry trade yöntemiyle Türkiye'de ister istemez işten dışarı doğru bir kaynak transferi yaşandı.
Şahsen ekonomide önemli adımların atıldığını görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da bu adımları destekliyoruz. Milletimizin yararına buluyoruz. Hayrına buluyoruz. Faiz lobisinin elbette sesi çok çıkıyor ama bu sesinin üretim seferberliğiyle kesileceğine inanıyoruz. Türkiye'nin önünü kesemeyecekler.
Peki.
Türkiye'nin önüne çıkamayacaklar.
Ekonomide kalacağız ama Sayın Yönter, muhalefetin sokak ziyaretleri de dikkat çekiyor ve sokak ziyaretlerinde vatandaşla girdiği ekonomi polemikleri, tartışmaları da gündemdeki yerini alıyor. Siz de sokak ziyaretlerine, vatandaşla buluşmayı çok sık yapan bir siyasetçisiniz. Size neler söylüyor vatandaşlar? Talepleri nelerdir? Sizin gördüğünüz eksikler veya doldurulması gereken alanlar?
30 Ekim 2021 tarihinden itibaren Sayın Genel Başkanımızın belirlemiş olduğu strateji çerçevesinde adım adım 2023 il il Anadolu temasıyla çalışmalara başladık. Göksu Hanım, 70 ilimizi ziyaret ettik. Başkanlık Divanımızın değerli üyeleri, milletvekillerimiz, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, Merkez Disiplin Kurulu üyelerimiz, tüm teşkilatlarımızla beraber vatandaşlarımızla, yurdumuzun dört bir tarafındaki insanımızla kucaklaştık. Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi merhum Ziya Gökalp'in halka doğru ilkesi aslında Türkçülüğün esaslarından birisidir. Biz halka doğru gidiyoruz. Halkımızla bütünleşiyoruz. Halkımızla sözleşiyoruz. Halkımızla kucaklaşıyoruz. Halkımızla hamdolsun anlaşıyoruz. Ne CHP'nin, ne İyi Parti'nin, ne diğer marjinal yedeklerinin anlattığı gibi bir Türkiye tablosu karşımızda yok. Yok. Geçen hafta Eskişehir'deydik. Sokaktaydık. Esnaflarımızla kucaklaştık. Sivil toplum kuruluşlarımızı ziyaret ettik. Hayat pahalılığı yok mu? Var. Bu telafi edilmeli mi? Kesinlikle. Sorunlarımız yok mu? Elbette var. Ama çözümsüz değil. Kalıcı değil. Bir defa bu sorunları çözmek için samimi bir irade var. Sağlam bir irade var. Bu iradenin adı Cumhur İttifakı. Hükümet görevinin başında. Meseleleri kavramış. Hangi bir dönem bizim hayat pahalılığı ile ilgili sorunumuz olmadı? Hangi bir dönem ekonomiyle ilgili sorunlarımız olmadı? Artık biz bunu kökten çözelim istiyoruz. Sayın Genel Başkanımız bunu gördüğünden dolayı Türkiye'nin müstesna isimlerinden teşekkül eden iktisatçılardan bir heyet oluşturdu. Ve bir ekonomi model çalışılması hususunda, yeni bir ekonomi model üzerinde çalışılması hususunda talimat verdi. Şu anda 20'ye yakın Profesörümüz, doçentimiz, ekonomiye kafa yoran fikir insanımız çalışıyor.
Bunları AK Parti ile paylaşıyorsunuz.
Hem Türkiye hem dünya.
Parti olarak çalışmalarınız, iki parti arasında.
Bu şu anda tamamlanmamış bir çalışma, devam eden bir çalışma. Tamamlandıktan sonra elbette Sayın Genel Başkanımızın takdiriyle bu paylaşım olacaktır. Onu bilemiyorum şu anda. Fakat Türkiye'nin yaşamış olduğu sorunların farkındayız biz. Ama bu sorunlar çözümsüz değil. Yoksa Hanım, terörle mücadelenin rövanşını kur üzerinden almak istiyorlar. Libya'da, Suriye'de, Irak'taki varlığımızın ve mevcudiyetimizin bedelini kur üzerinden, faiz üzerinden, enflasyon üzerinden ödetmek istiyorlar. Finansal ayak oyunlarıyla. Bizim karşımıza geçiyorlar. Kimin ne yaptığını biliyoruz. Mavi vatandayız. Bayrak gösteriyoruz, duruş gösteriyoruz, varlık gösteriyoruz. Bekamız için mücadele ediyoruz. Ama maalesef bizi kurla tökezletmeye çalışıyorlar.
Sayın Yönter, Türkiye kırmızı çizgilerinden vazgeçmediği sürece bu kur hareketliliği de devam eder mi? Böyle mi öngörüyorsunuz?
Biz güçlü olduğumuz müddetçe, biz dik durduğumuz müddetçe bunun önüne kimse geçemeyecek. Hani Moğol hükümdarı, İlhanlıların kurucusu Hülagu var ya, 1258'de Bağdat'ı işgal ediyor. 400 bine yakın insanı öldürüyor. Halifeyi de maalesef öldürüyor. Bağdat'ın en ileri gelen alimlerinden bir tanesiyle görüşmek istiyor. İşin edebi kısmı uzun. Kadıhan isimli genç bir alim geliyor. Ben niye buradayım diyor. Beni kim gönderdi diyor. Biz Allah'ın verdiği rızkın kıymetini bilmediğimiz için sen buraya geldin diyor. Peki ben nasıl geri giderim diyor. Biz bir olursak, birbirimizin kıymetini bilirsek, makamdan, mevkiden, ondan bundan uzak durursak sen burada tutunamazsın diyor. Mesele bizim nasıl duruşumuz, ne yapacağımız, nasıl mücadele edeceğimiz, başkalarının değil. Türkiye, Sayın Genel Başkanımız grup toplantısında bunu ifade etti. Son 2 asırdır biz siyasi, diplomatik, ekonomik yaptırım ve ablukalara devamlı maruz kaldık. Şantajlara uğradık. Çok ibretlik bir örnek verdi. Düyun-u Umumiye kuruluyor. Muharrem Kararnamesi'nde sonra. Düyun-u Umumiye bir borç idaresi kurumu. Yani sömürgeci ülkeler bizden borçlarını yine bizim gelirlerimizden tahsil edecekler. Öz itibariyle.
Ya 1911'de Trablusgarp'ta İtalya bizim karşımıza Duyunu Umumiye'den almış olduğu krediyle çıktı Göksu Hanım. Bizden kredi aldı, bize karşı savaş verdi. Silah gösterdi, mermi sıktı. 1854'ten 1954'e kadar biz 100 yıl borç ödedik. El insaf. Artık bu kumpastan, komplodan, sıkışmışlıktan çıkalım, kurtulalım.
Peki.
Yani tekrar ifade ediyorum, böyle gelse de böyle gitmesin. Müslüman aynı yerinden iki defa ısırılmaz.
Peki. Sayın Yönter, bir yandan da dün gece Ekonomi Bakanı değişti. Bakan değişikliği ile ilgili ne söylersiniz ve asgari ücret görüşmeleri başladı. En kısa sürede tamamlanacağını söyledi Bakan Bilgin. Ve tabii bu anlamda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de grup toplantılarında sıklıkla dile getirildi. En iyi iyileştirme yapılacak dedi. Sizin beklentiniz nedir MHP olarak?
Öncelikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanan Sayın Nurettin Nebati'yi tebrik ediyorum. Allah yardımcısı olsun. Nurettin Bey tanıdığım birisi, seviyeli birisi, donanımlı birisi, meselelere hakim birisi. Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğunda ne yapacağını tabii ki zaman içerisinde göreceğiz. Ama ben seçilen ismin doğru olduğu kanaatindeyim. Ve Nurettin Nebati hem iş dünyasını biliyor, hem sokağı biliyor, hem halkı biliyor, hem de ekonominin makroekonomik dengelerinin farkında olan birisi. Allah yardımcısı olsun. Savunulması gereken bir ekonomi politikası var. Susulacak yerde konuşmak, konuşulacak yerde susmak akıl noksanlığına işaret eder. Şirazlı Sadi bunu ahmaklık olarak değerlendirir. Konuşulacak yerde konuşacağız ama susulması gereken yerlerde de susacağız. Dönem ekonomi politikalarımızı Türkiye'nin ekonomik güvenliğini, ekonomik varoluş haklarını canla, başla, cesaretle savunmaktır. Geri adım atmamaktır. Bir düzen var. Kapitalist ekonomik düzen. Size biçilmiş bir rol var. Dünya üretiminden %1'lik pay alıyorsunuz. Bu %1'lik payla bölgesel ve küresel alanda hem sözünüz geçiyor hem nazınız geçiyor. Öne çıkan ülkesiniz. Parlıyorsunuz. Bir tarafta Türk Devletleri Teşkilatı, bir taraftan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı.
Diğer taraftan terörle mücadele. Öbür yandan Avrupa'da, Amerika'da diplomatik mücadele. Birebir markajlar. Türkiye adından bahsettiriyor. Böyle bir dönemde Türkiye'yi susturmak, hatta püskürtmek istiyorlar. Bu konuda da maalesef en kolay yol, en bildik yol, en malum yol ekonomik silah. Demedi mi Trump ekonominizi bir günde mahvederim diye? Dedi. Onun için yeni Ekonomi Bakanı'nın, daha doğrusu Hazine ve Maliye Bakanı'nın meselelere hakim olduğuna inanıyorum. Asgari ücret konusunda Sayın Genel Başkanımız iki grup öncesi açık değerlendirmelerini yaptı. Asgari ücret adı üstünde. İnsanca yaşayabilmenin asgari ücreti, tutarı, miktarı. İnsanca.
Sizce ne kadar olacak?
Rakam vermek doğru olmaz. Çünkü herkes şimdi bir rakam <laughs> veriyor.
<laughs> Ama biz siyasileri yakalayınca hem hoşumuza gidiyor hem de güzel bir rakam olacağını umuyorum.
Rakam veriyor. Olabilecek en yüksek rakam.
Olabilecek en yüksek rakam.
En yüksek rakam. Neyse bu. Neyse bu. Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti. Bugüne kadar gerçekleşmişlerin, olmuşların en yükseği dedi. Hani fevkaladenin de fevkinde diye bir tabir var ya. Biz öyle bir şey ümit ediyoruz, umut ediyoruz.
Öyle bir şey. Hayırlısı olsun diyelim.
8 milyona yakın kardeşimiz, vatandaşımız asgari ücretle geçiniyor. Kolay bir şey değil. Onları düşünmek zorundayız. Evine ekmek götüren insanımızı düşüneceğiz. Çocuğuna gelecek hazırlayan insanımızı düşüneceğiz. Empati kuracağız. Yeni bir felsefi akım var. Empati kurmaktan açıldı da çağımız artık merhamet çağı diyor. Yeni felsefi akım, sosyolojik akım. Biz zaten merhameti yüreğimizde taşıyoruz. Bizim yüreğimiz merhametle karılmış. Onlara baktığımız zaman asgari ücretli kardeşlerimize kendimizi görüyoruz. Onlardan bir farkımız yok bizim. Hayatın bu mücadelesinde, ekonominin bu zorlu döneminde, bu çetin şartlarda asgari ücretlerimize mutlak surette el uzatmak, onlara insanca yaşayacakları bir ortamı temin etmek durumundayız. Asgari Ücret Komisyonu biliyorsunuz, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandı, çalışmalarına başladı. İnanıyoruz ki, ümit ediyoruz ki, diliyoruz ki en iyi rakam ortaya çıkacaktır.
İnşallah herkese hayırlı olsun diyelim yeni yılda.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi biraz da siyasete geçmek istiyorum Sayın Yönter. Çünkü hafta sonu Mersin'de bir miting vardı ve geçtiğimiz haftadan önce HDP kanadından Selahattin Demirtaş'tan bir çağrı geldi. Ortak miting yapalım. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da bu çağrıya açıklık getirdi ve söylemlerini yineledi. Nasıl değerlendiriyorsunuz ortak miting yapma? HDP ile Millet İttifakı bir miting anlamına mı geliyor yoksa CHP ile HDP mi? Nasıl?
Bunlar zaten bir aradalar. Alın birini, vurun ötekine. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş.
Hani bu döviz kurumunun bir ara artışından dolayı marjinal gruplar İstanbul'da, Ankara'da belli yerlerde 30'ar 40'ar kişiyle sokağa çıktılar. İşte 3-5 kişi de tencere tava falan çaldı ya. Tencere tava hep aynı hava. Terörist Demirtaş yattığı cezaevinden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na miting yapın diye, hem de Türkiye'nin 7 bölgesinde hükümeti istifaya çağırın diye dayatmada bulunuyor. Talimat listesi uzatıyor. 24 Kasım sabahı akşamına Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu olağanüstü toplanıyor. Bingo. Birdenbire Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Mersin'de miting düzenleyeceğini haydi meydana diyerek ilan ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi HDP ile kendisini zaten eşitlemiş. CHP'nin içine HDP Genel Başkanımızın bir arada söylediği gibi çoktan kaçmış. Cumhuriyet Halk Partisi HDP İP. Ha ortak miting yapmışlar, ha yapmamışlar. Zaten bir aradalar bunlar. Etle kemik olmuşlar. Bize ne anlatıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı helalleşeceğini söylüyor değil mi? Bir de geceleri arkasında nasıl bir miras bırakacağını düşünüyormuş. İşte miras bu. Yıkım. Miras zillet. Miras ihanet. Miras HDP ile PKK ile ittifak. Helalleşirken Roboski ile de helalleşecekmiş. Ya Roboski ne? Roboski diye ben bir yer bilmiyorum. Türkçe sözlükte de Roboski diye bir yer yok. Roboski neresi? Kim bu Roboski? Helalleşe helalleşe. Onlarla mı helalleşeceksin? O olayla mı helalleşeceksin? PKK'nın elebaşlarından bir tanesi Kandil'den cevap verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na. Özerkliği, öz yönetimi tanıyın. Kürt kökenli kardeşlerimize de bühtan etti. Onların özgürlüğünü, kimliğini, dilini ve siyasi statüsünü tanıyın, helalleşelim dedi. Göksu Hanım, Kürt kökenli kardeşlerimiz bizim canımız, haysiyetimiz, milletimizin eşit ve onurlu mensupları. Kürt kökenli kardeşlerimizin esir olduğunu söyleyebilmek için bir terörist olmak yeterli. Kürt kökenli kardeşlerimiz hainlerin oyununu bozacak. HDP'nin oyununu bozacak.
PKK'nın oyununu bozacak. Çünkü terörle mücadelede en çok bedeli ödeyenlerden bir tanesi de Kürt kökenli kardeşlerimiz. PKK'lı elebaşı bunu söyledi değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'ndan buna bir cevap geldi mi? Hayır. Bir tepki geldi mi? Hayır. Sana söylüyor, sana. Diyor ki öz yönetim ve özerkliği tanı ya da tanıyacağını söyle, seninle helalleşeyim. Ya helal haram kavramını bilmeden sen bu işlere nasıl girersin Sayın Kılıçdaroğlu? Nasıl girersin?
Peki.
Ahmet Naim Bey geçtiğimiz yüzyılın önemli isimlerinden bir tanesidir. Babanzade Ahmet Naim Bey Ahlak diye bir risale yazdı. İnanç sahibi der. İnanç sahibi önce haramla helali bilecek. Bunun ayrımını bilecek. Haramla helalin ayrımını bilmiyorsun. Bu nedenle Mersin'de ister birlikte yapın, ister yapmayın. İster birlikte gidin, ister gitmeyin. Zillet zaten her şeyle orada. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin abisi, İYİ Partisi'nin himaye edenin vasisi gibi davranıyor. İYİ Parti CHP'nin vesayetine çoktan girmiş.
Peki. Sayın Yönter, İYİ Parti'de kalalım. Lütfü Türkkan meselesine gelmek istiyorum. Kısaca hem fikrinizi almak istiyorum. Ardından erken seçim çağrılarını da muhalefetin ve bu çalışmalarını değerlendirelim. Şöyle ki Lütfü Türkkan bir şehit yakınına küfretmesiyle gündeme geldi ve mecliste fezleke gündeme gelebilir. Eğer Lütfü Türkkan'la ilgili fezleke mecliste gündeme gelirse MHP'nin tavrı ve tutumu ne olur?
Lütfü Türkkan şehidimizin bacısına küfretmekle siyasi imha olmuştur. Ahlaken imha olmuştur. Lütfü Türkkan müptezelin tekidir. Terbiyesizdir. Milli ve manevi hiçbir aidiyeti yoktur. Şehidimizin, şühedamızın hakkını kim yiyorsa, kim hakaret ediyorsa, kim ihanet ediyorsa, onların emanetlerine, geride bıraktıklarına kim kötü sözü reva görüyorsa, iki cihanda da elimiz onların yakasındadır. Lütfü Türkkan, Türk adaletinin önünde gereğini yapmalıdır. Elbette Milliyetçi Hareket Partisi de bunun takipçisi. Biz şehidimizin bacısına küfreden bir adamla ilgili Eğer genel kurula fezleke gelirse aksini, yani onu kabul etmenin dışında bir şey yapabilir miyiz? İnşallah bedelini ödeyecektir.
Peki. Bir de seçim çağrıları muhalefet sürekli olarak tekrarlıyor. Hatta mitingler de bu anlamda kuruluyor ve mitinglere de başladı diyebiliriz. Erken seçim mümkün müdür? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Göksu Hanım, sabah söylüyoruz anlamıyorlar. Öğlen söylüyoruz anlamıyorlar. Akşam söylüyoruz anlamıyorlar. Vallahi şu duvara konuşsak bu duvar dile gelir. Anladım tamam derdi. Seçim yok. Erken seçim yok. Derhal seçim yok. Şimdi seçim yok. Hemen seçim yok. Yok oğlu yok. Yok. Genel Başkanımız söyledi. Cumhurbaşkanımız söyledi. Sayın Genel Başkanımızla Cumhurbaşkanımızın seçim yok dediği bir dönemde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, İP'in başkanı, diğerleri nasıl seçim yapmayı düşünüyorlar? Kendi çalıp kendi mi oynayacaklar bunlar? Seçim 2023 yılının Haziran ayında. Herkes pozisyonunu buna göre ayarlamalı. Hesabını buna göre yapmalı. Anlatacakları bir şey yok. Sürekli aynı ezber. Ne söylüyorsunuz siz milletimize? Nasıl bir ekonomi politikanız var? Nasıl bir siyasi veya uluslararası ilişkilerde izleyeceğiniz politikalar hakim kafanızda? Cumhurbaşkanı adayınız kim? Bizim Cumhurbaşkanı adayımız, mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ne yapacağımızı biliyoruz. Nereye ulaşacağımızı biliyoruz.
Şunu mu söylemek istiyorsunuz?
Cumhur İttifakı milletin gönlünde yer etmiş. Evet.
Aslında muhalefet hazır değil ama kafa karışıklığına mı sebep olmaya çalışıyor diyorsunuz?
Hiçbir şekilde elbette bunlarda tam bir zillet hakim. Kakafoni. Akıl tutulması. Şu anda ne dediklerini bilmiyorlar. Ağızlarından çıkanı kulakları duymuyor. Çıkmışlar diyorlar ki Cumhurbaşkanı temsili olacak. Yani Türk milleti 2023 Haziran ayında temsili olduğu iddia edilen bir şahsa mı oy verecek? Ya böyle bir şey olur mu? Dünyanın hangi demokratik yönetimiyle yönetilen ülkesinde böylesi bir anlayış hakim? 103 ülkede dünyada Cumhurbaşkanı ya da başkanı halk seçiyor. Bunun 99'unda 50+1 hakim. Allah'ın izniyle milletimiz Cumhur İttifakı'nı, yani kendisini seçecek, oy verecek, takdir edecek. Peki siz ne yapacaksınız? Ne düşünüyorsunuz? Terörle mücadelede ne düşünüyorsunuz? Kafkaslarla ilgili düşünceniz, planlamanız ne?
Suriye, Irak, Libya. PKK mücadelesi veriyoruz değil mi? Siz daha tezkereye evet demiyorsunuz.
Evet.
Avrupa Birliği, NATO, Balkanlar. Şimdi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kötülüyorlar Göksu Hanım. Ortaya iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir ucubeyi getirdiler, koydular. Hollanda'da 6 aydır hükümet yok. Parlamenter yöntemle yönetiliyor.
Evet.
Almanya 26 Eylül'de seçim yaptı. Güç bela 3 partili bir koalisyon yeni kurdu. Norveç 13 Eylül'de seçim yaptı. Azınlık hükümetini güç bela kurabildi. Çekya 8-9 Ekim 2021'de seçim yaptı. Ortada hükümet yok. Yok. Bulgaristan son 8 ayda 3 defa seçime gitti. Henüz siyasi istikrarını sağlayamadı. Henüz hükümetini kuramadı. CHP, HDP, İP. Türkiye'nin hiçbir meselesine hakim değil.
Evet.
Yalnızca dedikodu yapıyorlar, yalnızca yalan söylüyorlar, yalnızca fitne çıkarıyorlar. Milletimiz haramı da bilir, helali de bilir.
Peki.
Helalin yanında olacak Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter yayın konuğumuzdu. Ekonomiyle ilgili, siyasetle ilgili önemli başlıkları değerlendirdi. Efendim şimdi çok kısa bir ara, aranın ardından haberlerle buradayız.